Arkadaşlar, arkadaşlar dondum. Hava çok soğuk. Buraya çıkınca aşağısı soğuktu bakın. Ha bakın sis gözüküyor hala, aşağılarda sis var böyle. Abi sisin içi buz gibi, 7 dereceydi. Dondum vallahi. Bugün yanımda bayağıdır tur yapmadığım arkadaşım Cemil var. Cemil Aydemir. Kendisi Türkiye Kars turundan yeni geldi. Vallahi 3000 kilometre yapmış, helal olsun. Ben asla yapamam. <laughs> Tebrik ediyorum. Bugün ormana gidiyoruz. O sisin güzelliğine bak. Abi harika ya. Çok güzel duruyor. Bugün ormana gidiyoruz. Sonbaharın güzel renklerini böyle göstereceğiz size. Orman işte biraz dolaşalım. Şamlara gidiyoruz. Haydi izleyelim. Var sende. <laughs> Abi Cemil'le gidiyoruz şimdi. Sisin içine gireceğiz birazdan. Ormanın içinde büyük ihtimal sis var. Aa, vallahi. Özgürlük! <laughs> Abi Şamlar Köyü'ne geldik de şuraya bak. <laughs> Birazdan tam şu sisin ortasında orman içine gireceğiz. <laughs> Bakalım bizi neler bekliyor orada. Abi bu nasıl bir soğuk? Uy. Buz buz. Sanki kar yağmış ya. Şöyle gideceğiz arkadaşlar. Her zaman gittiğimiz yollar aslında da bugün biraz sis var. Kaç derece gösteriyor bakayım? 7 derece. Allah buz. Cemil'in güzel göbek sesini duyuyoruz.
Gür gür.
Carrrr.
Gür gür oldum ben.
<laughs> Arkadaşlar kış geldi artık sayılır. MTB sezonu başlıyor. <laughs>
Çamur sezonu başladı.
Çamur sezonu başlamıştır evet arkadaşlar, yavaş yavaş. Çamuru seven biri olarak çok çamur adamımdır. Şuradan kaçalım.
La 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 la. Cemil orada dikkat et kanki. Hop. La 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 la. Sanki buradan aşağı ineceğiz de dikkat et. Kayalar mayalar vardır burada. Dikkat et. Bakayım. İnebilir mi?
Riske girmeyelim ya.
Oh. Parkurlar buralar abi. Vallahi buraya gelip sürmesen bile, şöyle yürüsen bile çok keyifli.
Abi su çekilmiş oradan ha.
Evet. Bayağı gitmiş.
Buralara kadar falan hep su doluydu ya buralar.
Kışın biraz doluyor da. Şimdi sadece bakın dere gibi kalmış böyle.
Burası falan zaten suyun izleri buralar.
Evet. Cemil, hatırlıyor musun yukarıdan gittiğimiz günleri?
Aynen aynen.
Arkadaşlar normalde bakın su şuradaydı. Tam şurada yukarıda. Şuraya kadar su geliyordu. Biz yukarıdan bisikletlere elimizi alıp gidiyorduk. Şu anda gördüğünüz gibi hiç su yok. <laughs> Dere var.
Zaten şu beyaz her tarafı zaten buralar.
İzleri var bak, izleri duruyor. Aynen. <laughs> Donuyor. Donu yok. <laughs>
Doğru ya.
Kaç derece? Oha Cemil 6 derece diyor bende.
Ne diyorsun ya?
Var mıdır 6 derece gerçek? Vardır değil mi?
Altı yoktur ya.
Abi değişik bir soğuk ama hakikat.
Olsa bilmiyorum, belki de biz ısındık biraz. Biz ısındık ya biraz.
Şu anda biz ısındık tabii, onun da doğru biraz etkisi var. Ya buzdolabı soğuğu gibi aynı. <laughs> Geçen geldiğimde daha doğrusu tam burada karşıma çıkmıştı çakal. O bana baktı, ben ona korktum. O benden, ben ondan korktum. Cemil, buradan gideceğiz.
Hop. <laughs> Çapraz işe yaradı. Sanki o tarafa gitmeyeceğiz. Direkt buradan kaçalım.
Hayvan gibi şişik ya.
Ha, indireceğim mi?
Ya. Orada bir yerde yaşıyor.
Aynı çakal yine karşımıza çıktı arkadaşlar. Demek ki onun burada yuvası varmış. Bu sefer Cemil de gördü.
Güzel ya.
Cemil'e de denk geldi. Güzel hayvan ya. Ha, ben böyle şeylerin burada olmasını seviyorum ya.
Ya tabii ki burada mecbur olacak yani.
Olsun. Hayvanlar şehrin içinde sıkışıp kalıyorlar. En azından şöyle birazcık orman kalmış hayvanlara da yaşasınlar.
Burada geçimini sağlıyor ya. Yani
Büyük ihtimal dişi o.
dişi mi erkek mi sonuçta bu.
Yavruları belki olabilir. Çünkü hep aynı yerde. Burada görüyorum onu. Tam böyle önümüzden koşarak geçti. Çok da sessiz geçti, fark ettin mi Cemil?
Abi o ansızın geçer o zaten.
Hiç sesi yoktu. Yani böyle 30 metre 20 metre önümüzden geçti ama çok sessiz yani. Aa işte boşuna demiyorlar vay çakal vay.
Ay çakal. Çakallarla dans yapıyoruz be.
<laughs>
Şimdi birazdan da ayı çıkar. Selamünaleyküm ay ağlar. Abi biz buradan böyle geçecektik de.
Evet. <laughs> İnin lan ben süreceğim falan. <laughs> Mis gibi hava var bugün. Ormanın keyfini çıkaracağız. Az önce donu yok diyorduk. Abi şimdi de yanı yok. Vallahi yüzde kaç? %10, %11 gibi yokuşlar çıkıyoruz. 12. Yandık. Heh. Biraz çamur ama böyle yapışmayan bir çamur var. Nay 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 nay. Nay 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 nay.
Abi bak benim her zamanki belalar duruyor orada. Ama bu sefer korkmuyorum. Cemil var. <laughs> Cemil olduğu için korkmuyorum bugün köpeklerden.
Rahat ol kanka ya, ne olacak ya. Kastamonu'da ayıların içinden geldim ben ya.
Bak zaten... Bak seni gördüler zaten, bu Cemil abi dediler. Sakin oğlum, sakin. Sakin sakin paşam. Sakin sakin paşam. <laughs> Kaç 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 kaç. <laughs> Cemil'i bıraktım. <laughs> Uçuyoruz. Yuhuu! Sanki Karadeniz'deyiz. Öyle güzel manzaralar. Çok iyi be. Cemil nerede? O da keyfini çıkarıyor yolu. Şimdi orman içine gireceğiz. Yeşilliğin patikalara gireceğiz şimdi. Haydi bakalım. Evet, şimdi orman içine girme zamanı geldi yavaş yavaş. Oradan giriyoruz. <laughs>
Aksiyonlar aksiyon.
Yaz kış geldiğim yerler. Beni takip edenler zaten biliyordur buraları büyük ihtimal. Videolarını çok atıyorum buranın. Ama özellikle böyle sisli havalarda, bu mevsimlerde daha da güzel buralar. Tadını çıkarıyoruz. Değil mi Cemil?
Çıkarıyoruz.
<laughs> Aynen.
Siz de gelin, siz de çıkarın abi, bedava.
He, gelme diye mi var?
He.
Al bisikletini.
Al yol orada işte.
<laughs>
Allah Allah.
Cemil uçuyor. Kuşlar beni de bekleyin kuşlar. Müthiş müthiş. Şu an böyle yokuşlarımız başladı arkadaşlar. %14'e varan 15 hatta eğimler var burada. Cemil Aydemir. Oh. Cemil turboya taktı. Cemil'in altta KTM var. Motor olabilir. <laughs> Cemil. Gizli motor var değil mi KTM'de? <laughs> Nitro'yu veriyorsun.
Ben o kadar yolu nasıl gittim zannediyorsun?
<laughs> Abi adam buradan Kars'a gitmiş. 3000 kilometre git gel yapmış herif. Koyar mı ona %14'lük 100 metrelik yokuş?
%10'ları ben 40 kiloyla çıkıyordum ya.
Helal.
Vallahi.
Sarmaşıklara dikkat et kanki.
Doğru gittiğimizden emin misin?
<laughs> Su küpünü getir diyor. <laughs>
Sen diyor bana diyor su tüpünü al dedim diyor. Su doldurmadım ki diyor.
Helal ya.
Şimdi bir ayı çıksa ne yapar?
<laughs> Abi böyle yerlere bak, Cemil'le geleceksin, hiç korkmayacaksın. Çukur var, dikkat et.
Oha! Oldu
<laughs>
Yuh! Çukur var diyor.
Dur ben geçeyim.
Allah razı olsun ya.
<laughs> Cemil beni erken uyardığın için teşekkür ederim diyor. <laughs>
Sağ ol ya, çukur var. Buyurun çukur.
Lan çok ağır viteste kaldı. Oh, oh. Oh, geçtik ama. Oh. Bu da defileciler kazı yapmış herhalde. Evet, Cemil Aydemir geliyor. Yarışmacımız.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Diyarbakır'dan yarışmacımız Cemil. Geliyor. Ve Cemil. <laughs> Cemil geliyor. <laughs> Aman.
Mükemmel bir atlayış.
<laughs> Evet Cemil, tebrik ederim.
Ya. <laughs>
<laughs> Harika. Abi bak şuranın sessizliğine bir dakika bak, sus bir.
Çıt. Yok.
Abi sadece yapraklardan dökülen yağmur damlacıklarının sesi var.
<laughs> Bir de bizim.
Harika. Süper be. Güzelliğe bak. Güneş yukarıdan yavaş yavaş kendini göstermeye başladı. Tadını çıkara çıkara gidiyoruz bugün. Çok basmadan. Lay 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 lay.
<laughs> Tek elle zor oluyor değil mi? Burası kayabilir, dikkat et canım. Hoppa! Her zamanki gibi arkadaşlar ağaçları yine kesmişler. Vallahi artık bir şey demiyorum.
Önce sana bak.
Oh. Sanat eseri yapmış hayvan.
Evet.
<laughs> Ben onu görmedim Cemil.